Virüs salgının yoğun olarak yaşandığı bu günlerde vücut direncimizi arttırmak için bol sebzeli, yani vitamin depolu ve proteinli, yani kıymayla güzel bir yemek yapacağız. Patateslerimizi ve soğanlarımızı gördüğünüz gibi ince ince doğradım. Yeşil biber ve kapya biberini de aynı şekilde. Yetmedi. Brokolimiz güzelce yıkandı, temizlendi ve havuçlarımız da ince ince doğrandı. Üzerine biraz da nişasta diyoruz, yani makarna. Evet, soğanlarımı tencereme gördüğünüz gibi boşaltıyorum. Üzerine az önceki gördüğünüz patateslerimi yine boşaltıyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Sonrasında bitti mi? Hayır. Kapya biberlerimizi yağmur gibi gönderiyoruz üzerine. Sonrasında yeşil biberlerimizi de gönderiyoruz. Bakın bunların hepsi vitamin deposu. Bugünlerde vücudumuzun bunlara özellikle ihtiyacı var arkadaşlar. Vücudumuzu dirençsiz bırakmayalım. Tedbirlerimizi alalım. Nasıl eldivendir, maskedir tedbir alıyorsak vücut direncini de yüksek tutarak ayrı bir tedbir alacağız. Protein olmazsa olmazlarımızdan, evet, iki yüz elli gram civarında bir kıyma kullandım ben burada arkadaşlar. Evet, bunları da attıktan sonra karıştırıyoruz. Bitti mi? Hayır. Havuçlarımı da üzerine bir güzel yağdırıyorum. Bitti mi? Yine hayır. Brokolilerimi de bir güzel hazırlamış olduğum bu karışımın üzerine atıyorum ve şekillendiriyorum. Bu arada domates ezmesinden bir sosum, az bir şey de salça ekledim, bir kaşık kadar. Kekik, pul biber ve tuz da bu sosun içine karıştırarak hazırlamış oldum. Makarnalarımı da tenceremin üst kısmına gelecek şekilde yaklaşık bir buçuk su bardağı makarna arkadaşlar. Döktükten sonra az önceki sosumu ne yapıyorum? Makarnalarımın üzerine bir güzel döküyorum. Hem makarnalarımız sosun da etkisiyle buharda pişmiş olacak, hem tüm sebzelerimiz aynı şekilde buharda pişecek ve bu hale gelecek.
Evet, bütün sebzelerim çok güzel ağır ateşte, kısık ateşte pişti. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet ortaya çıktı. Harika bir görüntü. Ne diyoruz? Sunum zamanı diyoruz. Evet, biraz da yoğurt ekledik. Yine bir protein. Vücudumuzu dirençli hale getirmek istiyoruz. Afiyet olsun. Oo.